Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'un Türkiye'deki erişim engelinin son durumuna göz atıyoruz. Bildiğiniz gibi Roblox, 7 Ağustos 2024'te Adana 6 Sulh Ceza Hakimliği kararıyla Türkiye'de erişime kapatıldı. Yani platform şu anda yaklaşık 460 gündür, yani 1 yıl 3 aydır ülkemizde rahat kapalı durumda. Kararın gerekçesi haber çocukların istismarına yol açabilecek içerikler barındırması olarak açıklandı. Bu yüzden hem oyun sitesine hem de mobil store uygulama market bağlantılarına erişim tamamen engellendi. Roblox ise yaptığı açıklamada Türkiye'de milyonlarca Nork oyuncusu ve geliştiricisi Nork'ta olduğunu belirtti. Engel öncesi dönemde Türkiye dünya genelinde nokta en çok Roblox oynayan nokta ilk 5 ülke arasındaydı. Tahmini olarak 2024 ortalarında 9 ila 10 milyon not aktif oyuncu bulunuyordu. Ancak aylara göre 4 kesin sayılar Roblox tarafından açıklanmadı. Erişim engelinden sonra ise dikkat çeken bir gelişme not yaşandı. VPN kullanımı adeta patladı. 2025 verilerine göre Türkiye'de internet kullanıcılarının yaklaşık %33'ü VPN kullanıyor. Bazı sağlayıcılar, örneğin Dart Proton VPN, Türkiye'den Dart gelen kullanıcı kayıtlarında %1100 artış yaşadığını NOK açıkladı. Yani birçok kişi Roblox'a NOK ulaşmak için VPN kullanmaya Dart devam ediyor. Yetkililer Roblox'un NOK'a yeniden açılabilmesi için 3 temel koşul belirtti. Birincisi, içerik denetiminin daha da güçlendirilmesi. İkincisi, yaş doğrulama sisteminin kurulması. Üçüncüsü, Türkiye'de resmi bir temsilcilik açılması. Sonuç olarak Roblox, Türkiye'de hala erişime nor kapalı. Ama hem şirket hem Nord'da yetkililer arasındaki Nord görüşmeler devam ediyor. Güvenli içerik koşulları Nord'da sağlanırsa Roblox'un Türkiye'ye geri dönme Nord'da ihtimali oldukça yüksek. Ve ayrıca arkadaşlar, o Mustafa Sarıgül Roblox'u daha aktaramaz çünkü yasak Nord'da siyasetten değil adliyeden geldi. Takipte kalın çünkü Nord yeni gelişmeler olursa burada ilk ben anlatacağım. Görüşmek üzere.